The 44th President of the United States, Barack Obama.
Görevi 20 Ocak'ta Donald Trump'a devredecek olan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama memleketi Chicago'da veda konuşması yaptı. Oldukça duygusal bir atmosferde geçen Obama'nın konuşması salonda bulunanlar tarafından sık sık alkışlarla kesildi. Konuşmasında son 8 yılda yaptıklarından bahseden Başkan Obama kendi döneminde nelerin değiştiğini anlattı.
If I had told you 8 years ago that America would reverse a great recession, if I had told you that we would open up a new chapter with the Cuban people, shut down Iran's nuclear weapons program without firing a shot, take out the mastermind of 9/11.
8 yıl önce Amerika'nın büyük bir durgunluğu tersine çevirebileceğini, Küba halkıyla yeni bir sayfa açacağımızı, tek bir kurşun atmadan İran'ın nükleer silah programını durduracağımızı, 11 Eylül'ün beynini bertaraf edeceğimizi söylemiş olsaydım,
If I had told you all that, you might have said our sights were set a little too high.
tüm bunları size söylemiş olsaydım belki de hedeflerimizi biraz fazla yüksek tuttuğumuzu düşünecektiniz. Ama işte biz bunları yaptık.
That's what we did. America is a better, stronger place than it was when we started.
Şimdi Amerika bizim başladığımız noktaya göre çok daha güçlü bir yer.
I'm asking you to believe, not in my ability to bring about change, but in yours.
Sizden değişimi benim getirebileceğime değil, kendinizin getireceğinize inanmanızı istiyorum.
Yes, we can.
Evet, yapabiliriz. Evet, yaptık. Teşekkürler. Tanrı sizi korusun.
Thank you. God bless you. Thank you.
Konuşmasının sonunda gözyaşlarına hakim olamayan Barack Obama, eşi Michelle'e, kızlarına ve yardımcısı Joe Biden'a ayrı ayrı teşekkür etti. McCormick Kongre Merkezi'ndeki konuşma Amerikan medyasının yanı sıra birçok dünya televizyonunca canlı yayımlandı.